Merhaba herkese, ben Sibel Tahtakıran. Bugün size Eylül ayının ikinci yarısından ve 18 Eylül'de gerçekleşecek olan Balık burcundaki ay tutulmasından bahsedeceğim ve Eylül, Ekim ve Kasım olmak üzere 3 ay için detaylı ve önemli açıklamalarla geliyorum karşınıza şu an ve tabii ki tutulma hattında olduğumuz için de bu etkiler hepimizi çok fazlasıyla etkileyecek. Tutulma enerjilerinin etkisinde altında olduğumuzu artık zaten hepimiz biliyoruz diye düşünüyorum. Bu etkiler genellikle böyle tutulmadan yaklaşık bir ay önce zaten başlar ve tutulmanın kesin tarihinden sonra genellikle de 6 aya kadar sürer. Şimdi bununla ilgili sizinle daha fazla konuşmaya çalışacağım. Ancak buna geçmeden önce ay ortasında oldukça olumlu bir etki var ve bu tarihi sakın kaçırmayın. 14 ve 15 Eylül'de Venüs'ün Jüpiter'le bir üçgen açısı olacak. İşte bu astrolojide çok olumlu açılardan biridir ve Venüs tabii ki kendi burcunda, terazi burcunda 20 derecede, İkizler burcunda ise Jüpiter gene 20 derecede bulunacak, tam partil açıda olacaklar. Bu noktada haritanızda bu gezegenler nereye düşülüyorsa Venüs 20 derecede terazi burcundaki pozisyonunu, Jüpiter'in ise 20 derece İkizler burcundaki pozisyonunu lütfen kontrol edin ve bu pozisyonların haritanızda hangi evlere denk geldiğini şöyle bir bakın. Bu evlerin gösterdiği alanlarda gerçekten sosyal açıdan son derece keyifli bir zaman geçirebilir. Başarı, tanınma ya da hatta Jüpiter'in olduğu yerde çok büyük bolluk yaşayabilirsiniz. Bu çoğu zaman ilişkilerle aslında ilgili olacak. Oldukça da olumlu bir dönem olacak. Şimdi ay tutulmasına geçelim. Ay tutulması 18 Eylül'de 3.34'te gerçekleşiyor. Bu tutulma Balık burcunun 25 derecesinde olacak. Yine haritanızda bu derecenin nereye düştüğünü lütfen kontrol edin. Bu tutulma kısmi ama aynı zamanda bir süper ay tutulması. Şimdi süper ay yörüngesinden dünyaya çok daha yakın olduğu anlamına gelir. Tutulmalar her zaman hayatımızda çok güçlü sismik potansiyeller taşır. Ancak süper ay olduğunda bu potansiyel daha da artar. Bu tutulma gerçekten çok güçlü olacak arkadaşlar. Tutulmalar her zaman bir dönüm noktası ve kalıcı değişiklikler hayatımıza getirirler. Hayatımıza ayın döngüsünde dolunay her zaman anahtar zamandır zaten ve bir ay tutulması çok büyük bir dolunaydır. Bu zamanlarda genellikle hayatımıza böyle bize faydası olmayan şeyleri bırakır, geçmişten böyle gelen yüklerden de kurtuluruz. Ancak bu bir ay tutulmasından çok daha büyük. Dolayısıyla yeni başlangıçlardan önce bir sona erme dönemi de olabilir. Bu tutulmanın Balık burcundaki 25 derece 40 dakikası böyle haritanızda hangi eve düşüyorsa orada neyin sona erdiğine, neyin kapandığına şöyle bir bakın. Tutulmalar çünkü genellikle bir kader ya da alın yazısı hissi vardır bu tutulmaların içerisinde. Çok sık kalıcı değişiklikler hayatımıza getirirler. İşte bu tutulma Balık Başak ekseninde olduğu için sağlık bu tutulmanın ana temalarından biri olacak. Biliyorsunuz ben daha evvelki videomda da söyledim daha doğrusu.
Bölüm.
Bu eksen özellikle bağışıklık sistemi, kan ve lenf sistemi ile ilgili olarak daha ön plana çıkıyor. Başak ise böyle arınma, sindirim sistemiyle daha çok ilişkilidir. Balık ve Neptün hem içsel hem de çevresel böyle toksite ile bağlantılıdır. Bu dönemde sularla, su kirliliğiyle ilgili konular evet gündeme gelebilir. Ayrıca süper ay olduğu için sel baskınları gibi olaylar da burada artabilir. Medya, yanılsamalar, aldatmacalar ve yalanlar gibi konular da işte bu tutulma sırasında çok daha belirgin hale gelebilir. Ancak bu aynı zamanda şifayla da çok yakından ilgili olacak tabii ki. Bu süreçte meditasyon, müzik, böyle maneviyatla bağlantı kurmak, içsel huzuru aslında bulmak için de çok mükemmel bir zaman dilimi olacak bizler için. Rüyalarınıza lütfen daha fazla dikkat edin. Hatta bir rüya günlüğü tutun. Bunu ben her zaman için söylüyorum zaten. Kendinizi bir insan olarak değil de bir ruh olarak görmeye çalışın. Bu enerjiler için harika bir uyum sağlayacaktır çünkü. Ay Neptün'le kavuşum yapıyor bu tutulmada ve Güneş Neptün'e de karşıt durumda olacak. Bu yüzden bahsettiğim tüm bu şeyler bu karşıtlıklarla ilgili olacak. Ceres asteroidinin aldığı kare açı burada dünyanın birçok yerinde çeşitli nedenlerden dolayı aşırı hava koşulları nedeniyle tahılların durumu şu anda oldukça zaten stresli bir durumda ve bu düğümsel eksene kare yapan Ceres de burada bunu vurguluyor. Bu dönemde gıda, tarım, yine gıda üretimiyle ilgili konular gündeme gelebilir. Kasya asteroidi bu deniz kızı enerjisini taşır anlamındadır. Bu tutulmada o da çok aktifleşiyor. Mitolojide aslında Neptün'ün eşidir Kasya. Bu gelecekteki besleyici gıda kaynaklarımızın büyük bir kısmının aslında henüz keşfetmediğimiz derin okyanuslardan gelebileceğini ben derinden şahsen kendi adıma hissediyorum. Ama daha fazla şey keşfedeceğiz. O ayrı bir şey tabii ki. Şimdi bir de Yengeç Burcu'ndaki Mars hakkında konuşmak istiyorum ki bununla ilgili bir video yaptım zaten.
Mars Yengeç burcuna artık girdi ve normalde 2 yıllık bir yörüngesi var ve genellikle de bir burçta 6 ile 7 hafta kalıyor. Ancak bu durumda Mars yaklaşık 8 ay boyunca Yengeç burcunda ve Aslan burcunun 6. derecesine kadar kalacak. Bu normal yörüngesine göre kıyasla inanılmaz derecede uzun bir süre aslında. Haritanızda Yengeç burcunun hangi evlerde olduğunu ve Aslan burcunun 6. derecesine kadar olan bölgesini lütfen bulun. Bu evler yaşam alanları doğum haritanızda önümüzdeki 8 ay boyunca gerçekten çok aktif olacak demektir. Yine Mars'ın Yengeç burcundaki hareketlerini birazcık anlatayım ve ardından da Mars'ın bu alanlardaki anlamından bahsedeceğim tabii ki. Mars 4 Eylül'de Yengeç burcuna geçti, evet. 4 Kasım'da Aslan burcuna geçecek ve 6 Aralık'ta da geri hareketine başlayacak. Bu dünyadan baktığımızda böyle geriye doğru hareket etmeye başladığı anlamına geliyor aslında ama Mars 24 Şubat'ta tekrardan düz hareketine başlayacak ve Yengeç burcuna geri dönecek 18 Nisan 2025'e kadar. Yengeç burcundan da çıkmayacak. Bu gerçekten inanılmaz bir süre. Mars'ın Yengeç burcunda ne anlama geldiğinden birazcık bahsedeyim. Doğum haritasında Mars'ın Yengeç burcunda olduğu insanlar genellikle böyle erken çocukluk döneminde bazı saldırganlık veya düşmanlıkla karşılaşmışlardır. Bir çocuk olarak Mars Yengeç'te olduğunda üzerinize gelen herhangi bir düşmanlık ya da saldırganlığa karşı aslında çok duyarlısınızdır. Aileniz ve sevdikleriniz için böyle aşırı koruyucu bir içgüdünüz vardır. Neredeyse böyle vurulmadan önce bir vurma eğilimi vardır bu kişilerde. Bu koruyucu bir içgörü. Tabii aynı zamanda bizleri olumsuz yönde de etkileyebilecek bir içgörü. Çünkü gelen saldırıya karşı ya da düşmanlığı daha fazla hayal ediyorsunuz anlamında çünkü bu oluyor. Ve bu yüzden de size doğru bir şey gelmeden önce harekete geçmeye çalışıyorsunuz demektir. Haritanızda Mars'ın düştüğü yerde bu aktivasyon hissi ve bu alanda gerçekten çok şey olacak. Ama aynı zamanda çok güçlü bir koruma içgüdüsü olacak sizlerde. Aslan Burcu'nda kısa bir süre kalacak Mars. Kasım'ın 4'ünde Aslan Burcu'na zaten girecek. 6 Ocak'ta yeniden Yengeç Burcu'na dönecek ve dediğim gibi 18 Nisan'a kadar da burada kalacak. Bu oldukça dikkate değer bir durum.
Bu yüzden burada neyin tetiklendiğine mutlaka bir bakın. Bu arada doğum haritanızda Mars retroda doğmuşsanız bu geri hareket zamanlarından genellikle çok verimli bir dönem olur sizler için. Bunu da işaret edip söylemek istedim. Şimdi söylemek istediğim bir başka şey daha var. Biliyorsunuz Satürn-Jüpiter karesi yaşadık ve Haziran 2025'e kadar da aslında bu karenin etkisi devam edecek. Başak Burcu'ndaki yeni ayda yine tamdı zaten. 24 Aralık'ta tekrar tam olacak. Gelecek yıl 15 Haziran'da tekrar bir tam kavuşum olacak tabii ki. Ancak tüm bu süre boyunca gelecek yılın Haziran ayına kadar aktif olacak demektir bu açı. Bu durumun sizi kişisel olarak nasıl etkilediği konusunda zaten bir video çektim. Bu videonun bağlantısını tekrardan bulabilirsiniz veya ben aşağıya ekleyeceğim. Böylece bunu inceleyebilirsiniz. Tüm bunları tekrarlamak istemiyorum çünkü oldukça uzundu bu da. Bu süreçler yasal süreçler veya yasaların meşrutiyetiyle ilgili olabilir. Çünkü Jüpiter her zaman hukukla bağlantılıdır. Jüpiter gerçeklerle de bağlantılıdır ve sosyal medyada gerçeğin ortaya çıkmasıyla ilgili olabilir. Çünkü Jüpiter biliyorsunuz İkizler Burcu'nda ve İkizler Burcu nedeniyle ancak Satürn'le olan kareden dolayı kurallar veya düzenlemeler veya bu konularda sınırlamalar getirilecek olabilir. Bu büyük temaları göreceğiz ve bu Plüton'un 20 yıllık bir süre için Kasım 19'da tekrar Kova burcuna geçmesiyle büyük ölçüde de büyüyecek. Bunu söylememin sebebi tarihsel olarak bu konuya baktığımda, çok fazla araştırma yaptığımda Plüto Oğlak Burcu'ndayken özellikle son birkaç derecedeyken bazı özgürlüklerin bastırıldığını çok net görüyorum. Bunlar ilerleyen dönemlerde çok büyük temalar olacak zaten bizler için. Şimdi Jüpiter ve Satürn'e geri dönersek bu geleceğe genişlemeyle ilgili, geçmişe biraz daha geri çekilmeyle ilgili, yani bu gençlikle, çünkü ikizler gençlikle de çok bağlantılıdır. Satürn zamanın efendisi Kronos'la bağlantılıdır ve yaşlılıkla da bir bağlantısı var. Bu genç ve yaşlı arasında bir çatışma olabilir. Yani kuşak farkı çatışması da yaşanabilir bence. Bu konuda bazı ortak temalar ortaya çıkabilir ama ilginç olan şu ki haritalarda Jüpiter aslında bu ay tutulmasına bir T kare yapıyor. Yani 25 balıktaki ay, 25 Başak'taki Güneş ve her ikisi de 20 derece ikizlerdeki Jüpiter'e kare açı yapıyor. Bu işleyen bir T kare arkadaşlar.
Ve çok önemli bir açı kalıbı insanların konuşma arzusu olacak. Jüpiter sosyal medyada büyütmek, genişletmek isteyecek. Çünkü bu ikizler burcuyla çok bağlantılı. Sosyal medyada özgüvenle, belki de aşırı özgüvenle veya abartılı bir şekilde konuşmak isteyeceğiz. Bu yüzden size aynı katmanlar arasında ne söylediğinizle emin olmanızı tavsiye ederim. Ve sadece lütfen son derece buralarda konuşurken ölçülü olun. Yargıdan uzak durmaya çalışın. Jüpiter'in çok bağlantılı olduğu bir konu yargı. Bu kutuplaşmaya ve bölünmeye, ayrılığa da yol açabilir. Ben haklıyım, sen haksızsın tarzı düşüncelerden lütfen uzak durmaya çalışın. Gayet objektif, ölçülü ve barışçıl olun ve sıkça söylediğim gibi bu oldukça olaylı birkaç aydan geçerken bulunmanız gereken durumu çok net söylüyorum. Vurgulamak istediğim başka bir şey de aslında burada çok olumlu bir durum daha var aslında. Uranüs'ün Boğa burcunda 27 derece şimdi. Güneş de Başak Burcu'nda 25 derece ve Plüton'un da Oğlak Burcu'nda 29 derecede olduğu büyük bir toprak üçgeni oluşacak haritada. Bu birkaç gün içinde terazi ekinoksunda biraz daha bu orb sıkılaşacak aralarındaki derece farkı. Bu yüzden bir sonraki videoda zaten bundan bahsedeceğim. Ancak bunun oldukça olumlu olduğunu görüyorum. Çünkü bu toprakla ilgili bir üçgen, bu büyük üçgen, yani bu şeyleri gerçeğe dönüştürmekle ilgili bir şeyler böyle gerçeğe dönüşecek. Bunun yine tarım, gıda üretimi ve benzeri şeylerle çok ilgili olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu Uranüs'ün Boğa burcundaki etkisiyle aslında çok bağlantılı. Ayrıca dijital para birimlerinden de yeni gelişmeler olabilir. Bunu söylemek için zaten bir astrolog olmaya hiç gerek yok. Ancak bu yeni gelişmeler bu dönemde daha da bir hızlanabilir. Bence yönelim merkeziyetsiz biraz olacak ama yine de bu Kasım ayından itibaren yaklaşık 20 yıl boyunca yaşayacağımız kova enerjisiyle bağlantılı olacak. Bu dijital para birimlerinin gelişimindeki hızlanma gerçekten Uranüs Boğa burcundayken zaten gerçekleşmeli. Çünkü Uranüs sadece birkaç yıl daha Boğa burcunda kalacak ve Uranüs Boğa burcunda tamamen 2026 yılında artık çıkacak. Bu yüzden bu alanda birçok değişiklik olacağını düşünüyorum. Bu zamanlarda para birimi seçimlerinizde son derece dikkatli olmanızda fayda var. Paraları vurgulayan başka bir şey de Venüs'ün kendi burcu olan terazide, yani güçlü olduğu bir konumda olduğu ve Plüto'yla da bir kare açı yapıyor olması. İşte bu kare açı terazi ekinoksunda daha da bir netleşecek ve bu paralarımızda, servetimizde veya paramızda bazı temel değişiklikler aslında olabileceğini de gösteriyor. Şu an üzerinde durmak istediğim ana temalar bunlar olduğunu düşünüyorum. Burada gerçekten çok fazla şey oluyor gökyüzünde özellikle. Öncelikle Balık burcunun 24 derecesinden itibaren Başak Burcu'nun sonuna kadar herhangi bir gezegeniniz veya bu tutulmayla bir açınız varsa bu ay tutulmanın en güçlü, tutulmayı daha doğrusu en güçlü şekilde hissedecekler arasındasınız. Tabii ki ayrıca bu tutulmanın astrokartografi açısından da baktığım zaman tutulma Brezilya, Kanada gibi Amerika Birleşik Devletleri sahili boyunda ve kuzey-güney yönünde çok daha etkili olduğunda belirtmem gerekiyor. Tabii ki neler olacağını hep beraber göreceğiz. Çünkü tutulmalar izlendiği yerlerde çok aktif olur ve bazı enerjiler yaratırlar. Sonuç olarak enerjiler gerçekten çok hızlanıyor. Çünkü insanlığın hızla ilerleyen bir dönemindeyiz. Bu fiziksel semptomlar rahatsız edici olabilir, kulak çınlamaları olabilir, ağrılar artabilir, uykusuzluk, kronik yorgunluk gibi belirtiler yaşanabilir ki bunları ben de hissediyorum. Günlerdir uykusuzluk yaşıyorum. Astrolojik olarak Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık aylarının gerçekten çok önemli olduğunu düşünüyorum. İşte bu dönem büyük, çok renkli, biraz dramatik yaşayacağımız bir dönem olacak. Ama bu dramadan ne kadar kopabilirseniz o kadar iyi olur. Çünkü mevcut tüm enerjinizi sevgiye bağlanmak için kullanmamız gerekiyor. Sevgi, neşe, şefkat, hatta minnettarlık, huzur gibi harika duygulara mutlaka odaklanmalıyız ki yeni dünyayı daha hızlı bir şekilde karşılayabilelim. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.